Merhaba arkadaşlar, ben Mumların Gizemi. Bugün MG-XU100 indikatörünün size çalışma sistemini anlatacağım. Periyodumuz 4 saat her zamanki gibi. Bakın burada 3 tane hareketli ortalamamız var. Yeşil, mor ve beyaz. Beyaz hareketli ortalama arkadaşlar sizde turuncu olarak gözüküyor. Ben sadece gözüme daha rahat gözüksün diye sadece rengini değiştirdim. Buradaki 3 hareketli ortalamanın en önemlisi beyaz arkadaşlar. Çünkü beyazın altı ve üstü olmak üzere 2 tane size husus anlatacağım. Burada bakın mumlarımız yani barlarımız yeşil giderken beyazın üstünde kırmızıya dönüyor. Burası bizim için ne demek? Dikkatli ol demek. Burada ne yapıyoruz? Pozisyon azaltıyoruz. Örnek veriyorum %100 maldayız. %50'ye düştük. %30'a düştük. Artık o sizin risk algınıza göre. Ve beyazın altında arkadaşlar kırmızı olduğunda hiçbir şekilde ne yapmıyoruz? Pozisyon açmıyoruz. Eğer bu kırmızı barlar aşağı doğru devam ediyorsa ve haftalık MACD sat değilse biz burayı bir düzeltme olarak düşünüyoruz. Yeşile yandığında tekrardan ne yapıyoruz? Pozisyonumuzu arttırarak trende devam ediyoruz. Bakın tekrardan yeşilin üstünde ne olmuş arkadaşlar? Kapanış olmamış, kırmızıya dönmüş ama burada da ne yapıyoruz? Pozisyonumuzu azaltıyoruz. Sebebi aşağıya düşerse elimizde yüklü bir portföy varsa, yani 1-2 milyon için belki sıkıntı değil ama 10 milyonluk 20 milyonluk portföylerin üstünde beyazın altında hemen mal boşaltmak kolay olmayacağı için ben genelde beyazın üstünde kırmızıya döndüğünde pozisyonumu kısmi olarak ne yapıyorum arkadaşlar? Azaltıyorum. Evet bakın tepeye kadar geldik. Tepeye geldikten sonra mumlarımız kırmızıya döndü. Kırmızıya döndükten sonra %20 %30 malda her zaman oluyorum. Ve bakın düştükten sonra ne oldu? Yeşil bir bar geldi. Pozisyonumuzu arttırdık. Ancak burada en önemli husus arkadaşlar. Bakın bir tepemiz vardı ve bu tepenin altında bir tekrardan düşük tepe oluşuyor ve kırmızıya döndüğünde, ki yine %20 %30 maldayız ama bu sefer arkadaşlar bakın şu bölgede bakın aşağıda MACD SAT'ta kırmızıya döndü ve yeşile döndüğünde burası çok önemli bu sefer. Burada artık trade ediyoruz arkadaşlar. Çünkü haftalık MACD benim için sat pozisyonundaysa her yeşilde trade ediyorum. Yani %3 %5 kazanırsam pozisyondan hemen çıkıyorum. Yani tepkiye oynuyorum. Bakın arkadaşlar. Ve burada en önemli husus bakın tepe, düşük tepe, düşük tepe, düşük tepe, düşük tepe, düşük tepe diye devam ediyor. Bakın yine tekrardan çok önemli bir yere geleceğim. Bakın tepenin üstünde bir kapanış geliyor. MACD ala geçiyor ve bu yüksek tepede pozisyon açıyoruz. MACD alda olduğu için kırmızıyı bir düzeltme olarak algılıyoruz. Tabi haliyle tekrardan burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Pozisyonumuzu kısmi olarak düşürüyoruz ve daha sonra ne oluyor arkadaşlar? Tekrardan büyük bir trend başlıyor ve tesadüf MACD tekrardan haftalık MACD aldı oluyor ve tekrardan trendimizde bakın beyazın üstünde bir kırmızı barlar oluşuyor. Burada kısmi olarak ne yapıyorum arkadaşlar? Tekrardan pozisyonumu azaltıyorum. Tekrardan yeşile geçiyoruz. Yine yani pozisyonumuzu arttırıyoruz. Bakın kırmızı tekrardan kapatıyoruz. Kırmızı beyaz altında zaten. Bakın beyaz altında kırmızı mumlarda hiçbir şekilde pozisyon açmıyorum. Ve bakın MACD hala alda. Bu sefer ne oluyor? Tekrardan bir yeşilimiz yanıyor. Yeşilimiz yandıktan sonra bakın 9 Ekim 2023 ben %30 maldayım. Başka sefere artık diyorum. Bakın kırmızı mum yeşil yansa da pozisyon açmıyorum ve bunu Twitter'dan belirtiyorum. Sebebi ne arkadaşlar? Buraya yakınlaşmak istiyorum. Buraya yakınlaşmak istiyorum. Şu şekilde. Hatta şurayı da artık MACD'yi de kapatmak istiyorum. Burada da önemli olan husus bakın arkadaşlar. Bir tepemiz var. İkinci tepemiz düşük. Ve üçüncü tepemiz de aynı hizada. Yani tekrardan yüksek tepe kuramıyoruz ve buradaki yeşilde Twitter'da belirtiyorum pozisyon açmayacağıma ve kahve molasına devam edeceğimi belirtiyorum ve tekrardan ne oluyor arkadaşlar? Ciddi bir düşüş geliyor ve bu düşüşle beraber yan tahtalarda özellikle arkadaşlar çok ciddi geri çekilmeler, yani %30 %50 geri çekilmeler yaşıyor. Şimdi burada şuraya değineceğim. Bakın MACD'miz satta ve ben bu burada, yani tam şu pozisyonda yeşil mumlarımın yeşil yandığı ve beyazın üstüne çıktığı pozisyonda 3 tane hisse paylaşıyorum. Bu 3 hissenin bir tanesi %6, bir tanesi %13 ve bir tanesi tekrardan %6 kar elde ederek pozisyonları kapattığımı söylüyorum. Tabii bu pozisyonları Twitter'da paylaştığım için ben açmıyorum ama buna benzer pozisyonlar taşıdığım için ben işte tepkiye hareket ediyorum. Yani %3, %5, %7 şey yapıyorsam, kazanıyorsam hemen oradan pozisyonumu kapatıp karlı bir şekilde çıkmaya çalışıyorum. Çünkü ben MACD sattayken haftalıkta özellikle ne yapıyorum arkadaşlar? Trade ediyorum. Eğer MACD'm aldaysa bakın ne yapıyorum? Trendi, yani hisseyi tutarak trendinle beraber devam ediyorum. O zaman şunu diyebilir miyiz arkadaşlar? Burası çok çok önemli bir husus. Bir hisseyi bakın nerede taşıyacağınızı ve nerede trade edeceğinizi bilirseniz böylelikle pozisyonunuz size büyük zararlar, portföyünüz büyük zararlara uğratmaz.
Endeks rüzgarını arkanıza alırsanız da ve bu dediğim sistemi işte nerede hisseyi taşıyacağımızı, nerede azaltacağımızı ve nerede trade edeceğimizi eğer endeksle beraber hesaplayıp hisseye uygularsak arkadaşlar muazzam sonuçlar yakalayabiliriz. Bu her zaman böyle olmuştur. 2017 yılında böyle olmuştur. 2016, 2015, 2018 yıllarında böyle olmuştur ve bu şekilde olmaya da devam edecektir. Eğer bu sistemi inceleyin, bu sistem size uygunsa bunu kendiniz işte yatırım tavsiyesi olmamakla beraber bu indikatörü seviyorsanız ki ücretsiz arkadaşlar indikatörüm. Ne yapın? Alın, yükleyin, uygulayın. Eğer uygulanız da hoşunuza giderse bunu kullanmaya devam edersiniz. Hoşunuza gitmezse de arkadaşlar kullanmazsınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım en kısa sürede MACD'miz SAT'tan ala geçer ve bu karmaşa içerisinde, bu düşüş içerisinde umarım en kısa sürede zararlarınızı kâra geçirirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Kolay gelsin.